Kasım ayının sonunda süte yapılan yüzde kırk altılık zam kararının ardından yem fiyatlarına gelen zamlar üreticinin hevesini kursağında bıraktı. Eskişehir Tepebaşı Ziraat Odası Başkanı Süleyman Buluşan, yem fiyatlarının kasıtlı yükseltildiğini iddia etti. Üreticiyi mutlu eden haber Kasım ayının sonunda gelmişti. Süte yapılacağı duyurulan yüzde kırk altılık zamla birlikte üreticinin yüzü gülerken süt ineklerinin de kesilmesinin önüne geçildi. Sektörde bulunan birçok üreticinin ise tek isteği gelen zamla birlikte yem fiyatlarının arttırılmamasıydı. Kazanacakları paraya yem fiyatlarınca göz dikildiğini iddia eden üretici yapılan zamlardan şikayetçi oluyor. Süte zam yapılmadan önce çuvalı yüz altmış ile yüz doksan lira aralığında olan yem bugün iki yüz otuz beş ile iki yüz elli beş lira aralığında satılıyor. Arpa fiyatları düşerken yem fiyatlarının artması fırsatçılığı tekrar gündeme getirdi.